In the second half, um, I said to the team, uh, we have to play um, the same style than in the, in the first half. We need a, we need a good defense, we need a good rest defense, and it was a really good game, um, also from, uh, from the tactic side. And yeah, I'm very proud. Uh, now we have nine points, no conceded goal. Um, yeah, thanks to our fans. Um, this was amazing. Uh, was amazing support. Um, and I said it uh, also in the press conference before uh, many times. It helps a lot um, if you get uh, good support, and the team deserved it. And uh, yeah, it was uh, yeah, was was a really good, uh, really good event. Um, um, yeah, today now I'm, I'm a little bit tired and I need a little bit rest for our next game on Sunday.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Almış olduğumuz sonuç sebebiyle hem çok mutluyuz hem de çok gururluyuz. Tabii tekrardan takımı bu şekilde güzel bir performans göster, göster, gösterirken böyle bir performans görmek açıkçası bizim adımıza çok sevindiriciydi. Sonuç olarak takım halinde çok baskılı oynamaya çalıştık. Elbette bazı zamanlarda zorlandığımız anlar da oldu. Sonuç olarak Hamrun kompakt kalmaya, boşluk vermemeye çalıştı ama biz de rakibi açmaya, boşluklar yaratmaya çalıştık ve iyi fırsatlar da yakaladık açıkçası. İlk yarıda daha fazla gol de bulabilirdik. Ee, yakalamış olduğumuz çok net iki tane pozisyondan ne yazık ki faydalanamadık. Marius'un e, girmiş olduğu pozisyonlardı. Birisi kafa vuruşuydu, diğeri de çok iyi bir pasla e, buluşmuş olduğu, topta yakalamış olduğu pozisyondu. E, ilk yarı bittikten sonra zaten soyunma odasında oyuncularıma şunu söyledim. Oynama şeklimizi aynı şekilde sürdürmemiz gerekiyor. E, tabii bunu ofansif anlamda, sadece ofansif anlamda değil, aynı zamanda e, defansif anlamda da çok iyi bir savunma yapmamız gerektiğini sö- e, söyledim onlara. Taktiksel anlamda da elbette ki bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık ve almış olduğumuz sonuçtan ötürü tekrardan gururlu olduğumuzu söylemek istiyorum. Totalde dokuz puanımız var ve gol yemeden tam, tamamladık üç karşılaşmayı. Bu da bizim adımıza çok çok sevindirici bir e, durum. Buradan taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bize inanılmaz desteklerini bugün tekrardan bir daha gösterdiler. Her zaman dediğim bir şey var ki önceki basın toplantılarında da, röportajlarda da söylediğim bir şey var. Taraftarımızın desteği bizi her zaman daha güçlü kılıyor ve bize çok yardım ediyor. Özellikle bu şekilde oynayan bir takım bu şey, e, böyle bir e, desteği de her zaman hak ediyor. Tabii ben de şahsen bireysel anlamda çok yorgunum. En iyi şekilde takım halinde dinlenip pazar günü pazar gün oynayacağımız Süper Lig karşılaşmasına hazırlanacağız.
Erdi Bey.
İtalyanca
İtalyan.
Per prima cosa, buonasera a tutti. Penso che oggi siamo felici e orgogliosi della nostra partita. All'inizio ehm, Fin dall'inizio abbiamo avuto un buon punteggio, ci sono stati momenti più di- difficili, abbiamo avuto belle occasioni, però purtroppo nella tira di testa di Marius abbiamo perso. In tattica abbiamo avuto sempre buona fortuna e nel primo termo abbiamo avuto sempre fortuna, nella se- nel secondo termo abbiamo continuato nello stesso modo. Ora abbiamo nove punti in totale. Voglio ringraziare i tifosi per il loro aiuto e, come abbiamo sempre detto, il loro supporto ci aiuta. E anche io e la squadra oggi siamo un po' stanchi, ci rimetteremo a posto e continueremo con l'allenamento.
Erdi, Erdi Demir, İhlas Haber Ajansı.
I'm sorry,
Bu sonuçla beraber bir üst turu garantiledi Samsunspor.
with this result, you guarantee the playoffs, and also you, you took a very important step to fight for the eighth position.
İlk sekiz yolunda da önemli bir adım attı. Ee, iler, ileriki turlarla alakalı şans içinde değerli hocamız.
What would you like to say for the future, for the following games?
Yeah, that we, that we, we need points. No, I don't know if it's enough um, with, uh, with nine points. Um, now we stay in a good position, and um, yeah, but this is, um, this is really hard work. Uh, next, next game is not so easy. There's a long trip to Iceland, and more, more than six hours flight, uh, time difference, uh, and uh, yeah. <laughs> Normally you know my answer, and uh, step by step, we are game by game. Um, but we are, we are now on, on a good way, and uh, yeah, it's not so easy to, to, to win against us, and we have, we have to keep this. And I hope that, that some players, um, come back, and then, uh, yeah, we will see what, uh, what, what happens. And if you have the chance, um, yeah, to keep this or to, to, to get a little bit higher, yeah, maybe it's a, it's a good chance. But, uh, yeah, game by game. But today, uh, we can enjoy this.
Tabii çok daha fazla puana ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Ee, tabii ne dokuz puan yeterli mi değil mi ee, bunu bilemiyorum ama sonuç olarak iyi bir pozisyondayız. Ee, bir sonraki karşılaşmamızı İzlanda'da oynayacağız. Hem saat farkı sebebiyle hem de altı saatten fazla bir uçuş yapacağız. Zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Beni zaten tanıyorsunuz. Cevabımı da muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Ben her zaman maç maç gitmeyi, adım adım gitmeyi tercih ederim ama takım halinde iyi yolda olduğumuzu, doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, tabii net bir şekilde bu, bu performansı göstermeye devam edersek e, bizi yenmenin zor olacağını söyleyebilirim ve bunu kesinlikle devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii sakat oyuncularımız var. On, umarım onlar da sakatlıklarını en kısa sürede e, atlatırlar ve bize katılırlar. Biz de alabildiğimiz kadar daha fazla puan almak istiyoruz. Ama dediğim gibi maç maç gideceğiz ve bu galibiyetin de keyfini çıkarmak istiyoruz.
All'inizio abbiamo bisogno di più, di più punti, non so se nove punti saranno abbastanza. Nella prossima partita con Islanda ab- avremo sei ore di differenza. Siamo in buone condizioni io e la squadra e sappiamo che non è facile perché la prossima partita sarà difficile. Al momento non è facile vincere contro noi e dobbiamo continuare a tenere questa prestazione. Vogliamo godere la vittoria.
Tugay Bey.
Gazete Gerçek'ten Tugay Başsan. E, hocam e, Avrupa'da beş maç yaptık.
In Europe, we played five games, and the last four games we didn't concede any goals.
Son dört maçta gol yemiyoruz ve son dört maçta rakiplere verdiğimiz toplam isabetli şut sayısı dört.
In total, we gave only four goals uh, and uh, what is uh,
E, bu savunma, kompakt savunmayı neye bağlıyorsunuz? E, daha mı konsantreyiz yoksa Avrupa'ya özel bir e, çalışma mı var?
yer alarak are you working on defensively? Are you working on some specific tactics? Like, what is the main reason of the success?
Yeah, the main reason is, um, is, is, is hard work, but uh, not only in the defense, um, also in the offense.
Defensively.
Yeah, now we scored in, uh, in the last uh, three games, um, I think uh, nine goals, and this is, uh, this is not so bad. Yeah, we, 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 we train uh, in individual. Uh, we show the player, um, I show the players um, what, what they have to do in this position, because um, yeah, um, uh, for example, against uh, Konya, the, the, we, we conceded too, too, too many um, cross balls, and I said uh, to my players, okay, we have to defend a little bit uh, closer, and yeah, and this is uh, yeah, hard work. At this time we cannot train uh, so, so much on, uh, on the things, because we have every three uh, days a game. But um, yeah, the, the, the team believes, the team, uh, the, the team uh, trust in, in, in the tactic and have a very, really good uh, mentality. They want to press, they want to win uh, the balls, uh, if possible, uh, in, uh, very high uh, on the pitch. Yeah, and but every, every guy on, on the pitch from, uh, from the from the eleven players, they also help in the defense, and this is um, a good strength, and we have to, we have to keep this.
Bu başarının sebebi çok fazla çalışmak diyebilirim ama bu çalışmayı sadece defansif anlamda değil, aynı zamanda ofansif anlamda da yapıyoruz. Ee, yani sadece başarı defansif anlamda değil, ofansif anlamda da yapıyoruz. Şimdiye kadar zaten son oynamış olduğumuz karşılaşma, karşılaşmalarda atmış olduğumuz dokuz gol e, var sanırım. E, bence hiç fena da bir rakam değil. Antrenmanlarda gerek bireysel gerek takım halinde yapmış olduğumuz çalışmalar var ve oyuncularıma e, taktiksel anlamda nerede durmaları gerektiğini ve neler yapmaları gerektiğini zaten gösteriyorum. Konyaspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada mesela rakibimize çok fazla e, orta yapma fırsatı vermiştik ve oyuncularıma e, rakibe daha yakın durmaları konusunda taktiksel e, Anlamda bir şeyler söylemem gerekti hatta ama dediğim gibi çok fazla çalışıyoruz. Tabii böyle bir dönemde her üç günde bir oynamış olduğumuz bir karşılaşma oluyor çok fazla. Ne yazık ki istediğimiz her şeyi çalışma anlamında vaktimiz yok. Ee, zor geçebiliyor bu, e, bu dönem bizim adımıza. Ama takım halinde de zaten takımım e, hem oyun stilimize güveniyor hem de güçlü bir men- mentalite koyuyor. Oynamış olduğumuz karşılaşmalarda agresif baskı yapmaya çalışıp her topu kazanmaya çalışıyorlar. Ee, ilk on birde bulunan her oyuncum defansif anlamda da zaten takıma destek oluyor. Bu da bizi güçlü kılan şeylerden bir tanesi ve bunu devam ettirmemiz lazım.
Ci siamo preparati bene a questa partita. Nove punti non è male e ci siamo preparati in tattica, in difesa e anche offensiva per questa partita. La nostra squadra ha avuto una bella fortuna, abbiamo avuto una bella, un, un bello allenamento. Per esempio nella partita con Konyaspor ho spiegato le tattiche e la mia squadra lo ha eseguito. Dobbiamo tenere questa prestazione. Purtroppo in questo periodo abbiamo una partita in ogni tre giorni e tutti gli undici giocatori sono bene in difesa. Dobbiamo tenere allo stesso tempo.
Başka soru var mıdır? İbrahim Bey.
Ee, Samsunspor yirmi yedi yıl sonra Avrupa Kupalarında oynuyor ve Konferans Ligi'nde oynadığı üç maçın üçünü de kazanarak dokuz puanla üçüncü hafta itibariyle liderliğe yükseldi.
Years playing in Europe, and you won three games in Conference League, and now you three uh, you after these three games you got nine points and you are in the leader.
Lider bir takımın teknik direktörü olmak nasıl bir duygu?
How does it feel to be the leader of the team?
Hocamız hep rasyonel açıklamalar yapıyor ama biraz da işin duygu boyutunu merak ediyorum.
And you try to be rational, but also I wanna know how you feel.
I feel really good. <laughs> It's, it's, it's normal, but, um, yeah, we, we played only three games and we are happy that we have, uh, nine points. No one expect, uh, expected, uh, this, um, that, uh, that we can get nine, uh, nine points. But this is, uh, the truth. Um, hard work. I'm happy. I'm proud, and, um, yeah, but, um, yeah, I'm, I'm the coach. But the players, uh, stayed, uh, on, on the pitch and, uh, yeah, and work very, very hard. And yeah, Sunday is, uh, Sunday is the next game. We also want, um, to keep this in, uh, in the Super League. Uh, now we are in ten games, uh, unbeaten, and, uh, this is, uh, this is really good. And yeah, I'm, I'm happy for, for, for whole Samsun. I'm happy for, for the Turkish football that we, that we got the next, uh, the next country points is also important. And, uh, yeah, I hope uh, that we have, uh, that we get, that we don't have, uh, injuries, and then we will see in, uh, in, in the next games.
Elbette bu başarıdan ötürü kendimi çok çok iyi hissediyorum. Ama sonuç olarak oynamış olduğumuz sadece üç karşılaşma oldu. Totalinde de elde ettiğimiz dokuz puana ulaştık. Belki kimse böyle bir başarıyı beklemiyordu, böyle bir sonucu beklemiyordu ama gerçekte bu. Ee, almış olduğumuz sonuçtan ötürü hem çok mutluyum dediğim gibi hem de çok gururluyum. Evet, ben takımın lideriyim, takımın hocasıyım ancak burada bu, bu başarının baş kahramanları oyuncular, sonuçta sahada oynayanlar onlardı ve çok fazla çalıştılar. Şimdi en iyi şekilde pazar gün, e, pazar günü oynayacağımız Süper Lig karşılaşmasına hazırlanmamız gerekiyor. E, on maçtır yenilmezlik serimizi sürdürüyoruz. E, bu da bizim adımıza çok sevindirici bir durum. Taraftarımızı da, Samsun'daki camiamızı ve tüm Türkiye'deki camiamızı da çok mutlu ettiğimizin farkındayız ama bizi mutlu kılan diğer bir etken de ülke puanına katkı sağlamış olmamız. Umarım daha fazla sakat vermeyiz ve e, sakat olan oyuncular da en kısa sürede takıma dönerler. Daha sonrasında nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız.
Essere l'allena- l'allenatore di una squadra leader mi fa sentire veramente bene. Il lavoro consistente eh, è importante, però dobbiamo guardare che erano solo tre partite e nove punti in totale. Ci dobbiamo preparare e allenare per la partita che abbiamo domenica con Super League. E nessuno si aspettava questo risultato, però è quello che è successo. Sono felice per me stesso e anche per la squadra, però i protagonisti erano i miei gio- giocatori. Ci vedremo nelle prossime partite e speriamo di continuare con la stessa prestazione.
And um, for me it was important to see today because um, yeah, we had I, I think we we had a little bit pressure because um, everyone uh, expected that that, uh, that we win this game, yeah, because uh, they said uh, maybe it's uh, only it's just a team uh, from Malta, but I said it before, this is um, this is a really good team because they only conceded uh, two goals in, in two games. It's not so easy um, to play against uh, against them, and uh, for me, yeah, was, was was good to see how we can handle this, uh, the whole team, that we can take experience uh, from this game, and I'm also very happy, um, yeah, that we that we that we handled um, that we handled uh, very good uh, the, the the pressure.
Tabii benim adıma bugün Şöyle bir e, açıkçası takımın üzerinde biraz baskı vardı. Bunu görmekte, bu baskının üstesinden nasıl gelmemiz gerektiğiyle alakalı nasıl bir reaksiyon göstereceğimizi görmek adına benim için çok çok önemliydi bu karşılaşma. Sonuç olarak herkes bu maçı kazanacağımızı bekliyordu. E, rakibimiz Malta ekibi ama ben her zaman söylediğim gibi e, kesinlikle onlara karşı oynamak e, zordu. E, çünkü iyi bir takım olduklarını e, düşünüyorum. Çünkü oynamış oldukları son iki karşılaşmadan sadece iki gol yemişlerdi. Bu sebepten dolayı onlara karşı oynamak zordu ve onlara karşı böyle bir maçta nasıl bir reaksiyon göstereceğimizi, bu durumun üstesinden, bu baskının üzerinden nasıl e, bir reaksiyon göstererek üstesinden geleceğimizi görmek adına çok çok güzeldi. Bizim adımıza da ayrı bir tecrübe oldu. E, beni mutlu eden şeylerden bir tanesi de bu. Çünkü üstesinden çok güzel bir şekilde gelmeyi başardık.
Posso dire che a mio nome questa partita era importante. Every, ogni persona aspettava che noi vincevamo questa partita. L'avversario, la squadra di Malta, non era male, era una squadra forte e ha fatto solo due punti in due partite e questo non è male. Dopo questa partita posso dire che era un'esperienza, guardiamo cosa abbiamo imparato da queste partite e continueremo così.
Başka soru var mıdır? Buyurun Tugay Bey.
Hocam, Türkiye Ligi genelde daha alt lig olarak görülüyor ama son sekiz maçın sekizinde Türk takımları Avrupa'da geliyor mu şu anda sesim?
Sesinizi bir daha, şimdi daha iyi.
Ee, Türkiye Ligi genelde Avrupa'nın dört beş liginden daha alt seviyede gösteriliyor ama son sekiz maçı Türk takımları Avrupa'da kazandı.
Turkish League generally under lower than Europe
Bir Alman olarak Türk takımlarının Avrupa'daki bu e, yükselişiyle alakalı bir e, değerlendirme yapabilir misiniz?
in the last games, European tournament, what can you say about this in terms of Turkish teams?
Yeah, I only can speak um, uh, about our success. Um, but um, yeah, um, we saw uh, beginning of the season uh, that they that um, also Galatasaray and, and Fenerbahce, uh, they make a big investment in the, in the team because they want to, to, to show good performance also, also in Europe, and, uh, and both teams um, are, are really good. And um, yeah, for, for us was important. Uh, the, I said it uh, before that we have to enjoy. We have to enjoy every game. You can take so many experience from, uh, from each game. And uh, with, with hard work, yeah, you, you see, with hard work, it's, uh, many things are, are possible. And uh, yeah, I'm happy that the Turkish football is now a little bit uh, maybe more common. Uh, there's a little bit more in, uh, more in the focus than, uh, than uh, before. And uh, yeah, I think for, for, for whole Turkey, for, for also for the Turkish football, it's just really good that, uh, that all the teams um, had, yeah, in, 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 in the last week success. But it's uh, difficult, um, yeah, to, to compare it with, uh, with, with other leagues.
Ben daha çok kendi başarımız hakkında konuşmayı tercih ederim. Zaten sezon başına baktığınızda hem Galatasaray hem de Fenerbahçe çok önemli, çok büyük transferler yaptılar. Çünkü yapmış oldukları bu transferleri sadece Süper Lig için değil, aynı zamanda Avrupa'da başarılı sonuçlar almak adına yaptılar bunca transferi. Ee, iki takım da kesinlikle çok iyi takımlar. Ee, biz ise kendi başarımızla alakalı konuşacak olursam, dediğim gibi sezon başından beri söylediğim bir şey var. Ee, bu seviyelerin keyfini çıkarmaya çalışmamız lazım. Ee, oynamış olduğumuz oyundan zevk almamız lazım ve bizim için ayrı bir tecrübe ol-, e, ayrı bir tecrübe, e, olacağını zaten söylemiştim. Zaten takım halinde de bu maçlar için, e, fazlasıyla çalışıyoruz. Elbette Türk futbolunun, e, böyle güzel sonuçlar alması beni de çok çok mutlu ediyor. E, başarıya daha fazla odaklanmış olduklarını görüyoruz. E, dediğim gibi ülke puan anlamında da bu sonuçlar çok çok önemli ama başka liglerle ka-, e, kıyaslamak çok zor.
Io vorrei parlare della nostra vittoria, non solo in Europa. La vittoria di Galatasaray e Fenerbahce in base alle... Hanno fatto, hanno vinto le partite grazie ai trasferimenti che hanno fatto. Però vorrei parlare della nostra vittoria. Abbiamo imparato tante cose dalle partite e fin dall'inizio della stagione lavoriamo bene e consapevoli. Siamo più fissati alla vittoria e il calcio lo so che è importante in Turchia, però queste partite aiutano noi a imparare ed è un'esperienza per noi.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.